Cihaz dene bir iki üç dört, ses cihaz kontrol.
Sey. Ses alabilir miyiz? Başlıyoruz. Sayın Vali.
Hepinizi saygıyla, sevgiyle, hürmetle selamlıyorum.
Erzurum'a bilim adıma gençlerimiz için büyük bir adım atarak bu önemli teknoloji ve bilim yatırımını inşa ettik. Gençlerimize ışık tutmak ve onlara vereceğimiz desteklerimize hayal dünyalarını gerçekleştirmek üzere bu merkezi açıyoruz. Bu merkezin açılışında bizlere önemli katkılar sunan T üç Vakfı'nın yöneticilerine ve çok kıymetli Özdemir Bayraktar Bey'e ve evlatları Haluk Bayraktar ve Selçuk Bayraktar'a da ayrıca teşekkür ediyorum. İl Başkanımızla beraber burada bu açılışı gerçekleştiriyoruz. Çocuklar, şöyle bir, bir dakika dinlemenizi istirham ediyorum. Sizler buradan istifade edeceksiniz. Bu güzel eseri sizlere sunuyorum. Ve bu bilim merkezinin sizlere, Erzurum'umuza hayırlı olmasını temenni ediyor. Hepinizin, çocuklarımızın yanaklarından öpüyor.
Türkiye'nin dijital dönüşüm sürecini yakından takip eden bir siyasetçi olarak bugün burada Erzurum'da bulunmak benim için gerçekten çok heyecan verici. Bu vesileyle Sayın Belediye Başkanımıza bu güzel organizasyon için tekrar çok teşekkür ediyorum. Sevgili gençler, gençler, Erzurum Türkiye'nin bilim tarihi açısından önemli bir yer. Cumhuriyet'ten önceki medreselerden başlayarak Cumhuriyet dönemindeki Atatürk Üniversitesi ile gerçekten Erzurum Doğu Anadolu'da bilimsel araştırmaların adresi olmuş gerçekten çok özel bir coğrafya. Bu anlamda çok şanslı olduğunuzu düşünüyorum.
Bugün burada bu büyük bilim merkezinin açılışı, Doğu Anadolu'nun en büyük bilim merkezinin açılışı gerçekten çok manidar. Bu geldiğimiz noktada Erzurum'da bugün iki üniversitemiz, iki teknoparkımız var ve şimdi de gerçekten çok güzel, çok büyük bir bilim merkezimiz var. Doğu
Öğrenciler, öğretmenler, sizleri eğitimde de Anadolu'nun zirvesi olan Erzurum'da zirveye taşıyacağız. Hatta taşıdık diyebiliriz. Sizlere hizmet etmemize vesile olan büyüklerimize, başta Sayın Cumhurbaşkanımıza ve bütün bakanlarımıza, kendisi yerel yönetimlerde bir duayen olan Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Mehmet Sekmen Bey ve ekibine, bütün ilçe belediye başkanlarımıza, Milli Eğitim Müdürümüze, bütün öğretmenlerimize, sizlere emek veren ailelerinize teşekkür ediyorum. Bu festivalin hayırlara vesile olmasını diliyorum.
Hayırlı olmasını diliyoruz tekrar. Ya Allah bismillah.